on beş kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içeceklerden bir tane sipariş ediyor. Gruptakilerden beşte ikisi ayran. Bakın on beş kişi vardı. on beşin beşte ikisini alıyorum. on beşi beşe bölersem üç. üç kere iki altı eder. altı kişi ayran almış. altı çarpı dört ne yapar? yirmi dört yapar. Şimdi on beş kişiden üçte biri. üçte biri on beşi üçe bölersem beş. beş kere bir beş. beş çarpı beş. Bakın beş kişi beş T L'lik meyve suyu almış. beş kere beş yirmi beş lira da buraya ödenmiş. Toplamda kaç kişi oldu? altı, beş daha on bir kişi ayran ve meyve suyu aldı. on beş kişilerdi. on bir kişi bunlardan aldıysa geriye dört kişi kaldı. dört kişi de limonata almıştır arkadaşlar. dört kere altı yirmi dört eder. Şimdi ne istemiş bizden? Toplam kaç T L tutmuştur? Evet, basit bir soruymuş. Bunları topladığımızda yirmi, kırk, altmış, yetmiş üç. Cevabım Bursa oluyor.